Evet arkadaşlar, fırında sütlaç yaptım. Nasıl diyeceksiniz? Ee, yani kırk yıldır ilk defa yaptım diyeyim ben size. Ondan sonracığıma eşimin isteği üzerine yaptım. Ve nasıl yaptım? Önce sütlacı yaptım. Aslında sütlacı yaparken fırın sütlacın içerisine yumurta koyuyorlarmış. Yumurta sarısını çırparak karıştırıyorlarmış. Ben, ben onu yapmadan, koymadan yaptım. Çok heyecanlı, çok sevinçliyim. Ben olmaz diye düşünüyordum ama oldu. Tepsinin içerisine biraz su koydum ve bu kaplara koydum. Ve fırını önceden ısıttık. Isıttıktan sonra yüz seksene düşürdük. yüz seksene ısındıktan sonra koyduk. yüz seksen derece yaptık. iki yüzde ısıttık. yüz seksene düşürdük. Ve sonra yarım saat beklettim. Evet, yarım saat bekledim. Siz kendi fırınızın ayarını bilirsiniz. Benim fırında yarım saat oldu. Afiyetle ve şifa olsun diye yiyeceğiz inşallah. Yani sütlaç da bence hani şey olmasın, ne derler ona, gösteriş olaraktan olmasın. Şeker vardı, pirinç vardı, süt vardı, yaptık. Yiyenlere şifa olsun, oğlumla eşime şifa olsun, bana da şifa olsun inşallah. Tokat'tan sevgiler diyorum size. Yani istedikten sonra her şey oluyor aslında. Her şeyi yapabilir bir insan. Ben yemek yapmayı da sevmezdim, tatlı yapmayı da sevmezdim. Diyeceksiniz sen, sen ne seversin? Ben <clears throat> çocukları severim, doğayı severim, hayvanları severim, çiçekleri severim. Ben her şeyi severim. Ama yapa yapa artık tatlı yapmayı da seviyorum, yemek yapmayı da seviyorum. Öyle işte, hayat böyle arkadaşlar. İyi günler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum. Tokat'tan sevgiler.